İmam mı hırsız, Kur'an mı öksüz? Bir köye bir imam atanıyor. O imam o köyde kısa bir süreliğine bütün köylünün kalbini fethediyor. O köylü o kadar çok imamı seviyorlar ki ahlakıyla, ilmiyle, oturup kalkmasıyla. Ramazan ayında sırayla o köylü her gün bir kişi imamı iftara davet edermiş. Ve en sonunda köyün en fakirine sıra gelir. Hanım, bugün imamın iftar sofrası bizdedir. Bugün imam bize iftara gelecek. Hanımı da hazırlık yapıyor. O da gidip imamı davet ediyor. Akşam imam iftara geliyor. İftarlarını açıyorlar. Teravih namazını kılmak için camiye gidiyorlar. Adam teravih namazını kılıp eve geliyor. Sehpanın üzerine bir miktar para koymuş. Bakıyor ki sehpanın üzerine koyduğu para yerinde yok. Hanımına diyor ki hanım diyor, ben şu sehpanın üzerine para koydum. Onu sen mi aldın? Hanımı diyor ki hayır bey diyor, ben para falan görmedim. Ben almadım. Sen almadıysan, ben almadıysam bu parayı kim burada aldı? Evlerinde üçüncü kişi de imamdır. O zaman diyor biz almamışsak demek ki imam parayı almış. Hanımı diyor ki bey diyor bir şey olmaz. Belki ihtiyacı vardır, o da almıştır. O adam o kadar imamla arasında bir samimiyet varmış ki günden güne kendini imamdan uzaklaştırıyor. Ta ki bir dahaki Ramazan'a kadar. Yine herkes imamın sofrasına davet ediyor. Yine sıra o adama geliyor. Bu sefer adam diyor ki hayır diyor. Ben bu sefer bu imamı eve davet etmeyeceğim iftara. Hanımı diyor ki bey diyor yapma eyleme. Allah rızası içindir. Belki ihtiyacından dolayı almıştır. Bir şey olmaz diyor. Hanımı kocasını ikna ediyor. Gidip imamı yine iftara çağırıyor. Ezan okunacağı vakit o adam imama soruyor ki hocam diyor, eğer ki yanlış anlamazsan sana bir şey diyeceğim. İmam da diyor ki aslında ben de seninle konuşmak istiyorum. Bir yıldır günden güne benden uzaklaşıyorsun. Niye benden uzaklaşıyorsun? Ve ben bunun sebebini merak ediyorum. O evin sahibi diyor ki adam, geçen sene bugün sen burada bize misafirdin. Ve ben şu sehpanın üzerine biraz para koymuştum. Fakat ben almadım. Hanımım almadı. O parayı sen mi aldın hocam? İmam ağlamaya başlıyor.
O adam diyor ki vallahi bu kadar üzüleceğini bilseydim, bu kadar kırılacağını bilseydim vallahi demezdim. İmam diyor ki beni hırsız yerine koymanız, arkamda konuşmanız, bana iftira atmanız benim zoruma gitmiyor. O gün cam açıktı. Evet, orada para vardı. Rüzgar o parayı savrulunca o para yere düştü. Ben de o parayı aldım, şu duvardaki asılı Kur'an'ın içine koydum. Ben neye üzülüyorum? Bir yıldır bu Kur'an'ın ağzı açılmadığına üzülüyorum. Eğer ki bu Kur'an'ın ağzını açmış olsaydınız içindeki parayı da görürdünüz. Evet, gerçekten ibretlik bir hikaye. Peki biz Ramazan ayındayız. Ramazan ayı Kur'an ayıdır. Hala ümmet-i Muhammed Müslüman kardeşimiz oruçlu olduğu halde Kur'an'ın ağzını açıp okumuyor. Oruçlu olduğu halde Allah'ın kitabını okumuyor. Kur'an gerçekten yetim kalmış. Allah Azze ve Celle imanımızı muhafaza kılsın inşallah.